Arkadaşlar, sizlerle birlikte Silent Castle oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sessiz Kale adlı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Böyle bir oyun. Bu oyunda burada altın kasarak kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Hüseyin, Hüseyin'le oynayacağız abi. Ben Hüseyin'i çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hüseyin burada. Hüseyin'le beraber arkadaşlar şuradan bir duvar açtık. Hüseyin şeyde burada. Dışarıda zombi var, dışarıya çıkamıyoruz. Amacımız kalemizi geliştirmek. Kanka ben senin yatağını kırıyorum, sen buraya gelme bir daha bence. Senin or o taraf bomboş çünkü. Sen bende kal bence. Dur şurayı da kıralım. Bende biraz blok kalmış arkadaşlar. Şimdi o bloklarla şey yapacağız. Burayı biraz düzenleyeceğiz. Şunu da, şunu da kırdık. Tamam. Çok güzel. Şimdi Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin dışarı çıktım değil mi? Zombi var. Döver vallahi. Gel gel. Gel bak. Kaleden çıkmamalıyız. O hain şey yapmışlar buraya. Bu kale bizim için çok önemli. Kanka tamam. Oynayalım da kapıyı da alalım. Zombi salgını var dışarıda çünkü. Kanka alıyorum ben bu kapıyı. Hakkını helal et, alıyorum. Hop alalım şunu şöyle. Aldık. Kapı bizi artık. Şey bak şöyle koyuyorum kapıyı. Şöyle. Dur şuraya koyalım ha. Tamamdır. Şimdi burada kimler var? Dur ben bir şeyler alacağım mağazadan. Mağazada bir şeyler satılıyor. Neymiş? Tahta aletler bilmem ne. Kılıç. Hmm. Ah, altın geliyor. Altından hmm. Ha daha mantıklı. Dur bir dakika. Ver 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 ver. Kendimize altın şeyler yapalım. Dur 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 dur. Hop. Hop. Tamamdır. Oo, bir sürü altın var. Tamamdır. Neymiş? Odun için. Bakın beş yüz on iki. beş yüz on iki için. Tamam. Hop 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 hop. sekiz T C ihtiyacımız var abi. Çok istiyor ya.
Bas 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 bas. Bas. Dur sesini kısayım, çok şey. Abi bas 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 bas. Ver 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 ver. Oh. Tamam şimdi. Bas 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 bas. dokuz stage'e falan ihtiyacımız var. Tüm şeyler altınları bitireceğiz ki. Hop. Tamamdır. Şimdi ne diyor? Toprak artı at. Ya ben toprak istemiyorum. iki yüz elli altı altın vereceğim. Odun alacağım ben. Heh, odun. Tamam. Alalım. yirmi beş odun. yirmi beş tane alabiliyoruz. İki stage'ini şuraya koyuyoruz galiba. Aynen. Al bakalım. Tamamdır. Değil mi? Tamam aynen. Hı hı. Ha dur koymadım. Şunları da koyacağım. Hı, oldu ikisi de iki. Tamamdır. Ver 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 ver. Bas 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 bas. İşimize yarayacak bunlar. Hop. Altınları topla topla topla. Şimdi ve odunla tabii ki kendime şöyle bir sopa. Hop. Ne yapacağım? Ee, çalışma masası var mı? Yok. Ekliyorum bir tane. Hop. Hop. Şimdi buradan da kendime zırh yapacağım. Kılıç, kazma, balta. Kürek de yapalım. Tamam şimdi. Hop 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 hop. Ve işte bu. Hüseyin bak kanka. Dur bir dakika, şunların hepsini bir sıfırlayayım. Hop. Kürek. Altın adam oldum ya. Abi altın adamım vardı. Neyse. Şimdi Hüseyin neredesin? Hüseyin. Hüseyin yine kaçmış bir yerden ama. Ha Hüseyin burada. Hüseyin kanka gel. Burada ne var? Burada bir şey var. Mahkum. Aa. Buraya mahkumlar tutuyorlar. Ha, mahkumlar tutuyorlar. Deney yapacaklar. Çabuk bu fabrikayı kırmalıyız abi. Ha, burada hiç kimse yok. Tamam. Şunu alalım o zaman.
Şunu da kıralım. Fabrikadan kaçacağız abi. Kaç kaç kaç. Gel kanka gel gel gel. Abi bunlar delirmiş ya. Gelin siz şöyle. Ben şu fabrikayı yok edeceğim abi. Kaçış yolu açıldı. Kaçın. Ve kurtulduk sessiz kaleden. Neyse biz bu videoyu burada bitirelim. Sonraki günlerde görüşmek üzere, bir dakika. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.